Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, mini mini birler, çalışkan yediler. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız bakalım? Bu videoda artık açıortay ve muz kuralından bahsedeceğiz. Diyeceksiniz ki hocam muz da nedir? Meyve sebze bu fen konusuna mı giriyor demeyin. Muz kuralı, M U Z kuralı yani. Çok güzel açıortaylarla ve açılarla ilgili çok önemli bir bilgi. Dolayısıyla en sonunda bunu da vereceğiz. Güzel sorular çözeceğiz. Dolayısıyla da hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir açıortayı tanımlayalım değil mi? Madem anlatacağız anlatacağız dedik, bir tanımla diğer der insan değil mi? Yani evet, tanımlayacağız dolayısıyla da bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına veya doğru parçasına biz ne diyormuşuz? Açıortay. Ya adı üstünde bir konu. Açıyı tam ortasından böyle ortalayan bir konu. Yani açıyı iki eşit parçaya bölen bir e, doğru parçası ya da ışın diyoruz. Şimdi mesela bir gösterelim. Burada A B C açısı görüyorsunuz bakın. A B C açısını görüyorsunuz. Bu açının tam ortasından şak kadanak bir B D ışını çıkmasın mı? Çıkmış. İşte bu B D ışınına A B C açısının açı ortayı diyoruz. Dolayısıyla da öğrendiğimize göre konuyu hadi sorusunu çözelim. Şimdi A D doğru parçası gördüğün üzere şurada A açısının açı ortayı olduğuna göre demiş. Yani A açısını iki parçaya böldüyse o zaman ben şunlara bir eşitlik koyamaz mıyım? Tabii ki de koyarım. Ondan sonrası düzlük. Neden? Çünkü e, şu sol taraftaki üçgende iki tane açı belli. Kim onlar? doksan ve altmış dört. Onları bir toplayalım şöylemesine. yüz elli dört derece yaptı değil mi? Çıkartalım yüz seksenden de üçüncü açımız kabak gibi ortaya çıksın. Dolayısıyla <laughs> çıkartıyorum. yediden iki, beş çıktı, iki kaldı. Aha da şurası yirmi altı dereceymiş. Orası yirmi altı ise yanındaki ikizi kardeşi durur mu? O da yirmi altı derece oluyor. Dolayısıyla da burası yirmi altı yirmi altı oluyor. Pekala, bize neyi sormuş? B A C açısını sormuş. Bakıyorum B A C yolumu çiziyorum şöyle. Buradan buraya, buradan buraya. Ha, demek ki bana şu açıyı sormuş kompleman. O zaman orada iki tane yirmi altı var derim. Dolayısıyla yirmi altı ile ikiyi çarpıştırırım. Ne çıkar biliyor musunuz? elli iki derece çıkar. Aha da cevabımız elli ikiymiş dedim ve geçtim. Bir soru daha. Sor bakalım hocam. Buradan nasıl sorular gelir? Bizi böyle sorularla sorularla uğraştır diyenler için geldi. A B C üçgeninde B D doğru parçası. İki tarafı kapalınca, kapalı olunca doğru parçası oluyor. B açısının açı ortayı imiş. Hmm. Açı ortaylı zaten göstermiş. Bakın B açısı otuz beş demiş. O zaman diğerine de otomatikman otuz beş düşecek. Yani yapacak bir şey yok. Buna göre C açısının ölçüsünü soruyor. Şimdi bakın üst taraf altmış. E bu sol tarafı ben komple bulamaz mıyım? Yani sizden ne istiyorum biliyor musun? Büyük resme bakmanızı istiyorum. Bak şurada A, B, şöyle ben taradım orayı. Bak A, B, C açısını komple gösterdim. Özür dilerim, A, B, C üçgenini komple gösterdim. E burada bir açı belli üst tarafta altmış. Bir açı da şurada belli. Kaç buradaki?
otuz beş, otuz beş, otuz beş, yetmiş derece yapar. E dolayısıyla sen bunu çözdün, bitti gitti artık. İki açısı biliniyorsa üçüncü açı tereyağından kıl çeker gibi karşımıza çıkacak. Dolayısıyla da yetmiş ile altmışı topluyorum. Ne çıktı? yüz otuz derece çıktı. Ahan da yüz seksenden yüz otuzu çıkarttım mı elli dereceyi bulurum. Yani bizim bu C kardeşimiz elli dereceymiş. Dedim ve geçtim. Bir tane daha sor bakalım hocam. Yetmedi, kesmedi. Biz bunu e, yer götürürüz. Bize daha zorlarıyla gel diyenler için geldik. Yanda verilen A B C açısının ölçüsü doksan dereceymiş. A B C açısı bakın. A B C. Dolayısıyla şu dik giden arkadaşa bakacaksınız. Buna göre A B E ile D B C açılarının açıortayları arasında kalan açının ölçüsü sorulmuş. Şimdi bir kere e, bir doksan derecelik var orada zaten görüyorsun. Onun iki parçası verilmiş kırk ve yirmi sekiz derece. Melih hocam duramıyor şu an. Eli ayağı titriyor, hemen yapmak istiyor. Üçüncü o verilmeyen açıyı da bulmak istiyoruz tabii ki de. Hemen o zaman şu arayı da bir bulalım mı? Nasıl bulacaksın hocam? E kırk ile yirmi sekizi bir toplaştıracağım önce. Toplaşın çocuklar. altmış sekiz. doksandan da çıkartacağım. Hop doksandan altmış sekiz çıktı. yirmi iki kaldı mı? İşte aha da orası yirmi iki dereceymiş. <clears throat> Şimdi şöyle diyebilirsiniz, sakın onu demeyin. <laughs> Baştan uyarımı yapayım. Hocam hiç orası yirmi iki gibi duruyor mu? kırka vermişsin şu kadarcık yer, yirmi ikiye vermişsin bu kadarcık yer. Hayır, orası yirmi iki derece yazdıysak yirmi iki derecedir. Tamam, bitti. Biz de geometrik sorularda böyle açıdır, üçgendir, şekilli sorularda her zaman verilen esastır. Tamam, görünen değil, verilen esastır. Tamam. Dolayısıyla hocanın e, dediğini yap, yaptığını yapma gibi bir şey var. O tarz bir şey yani bu da. Şimdi ne diyor? Hadi soruya dön. A B E ile D B C açılarının açı ortayları diyor. Ha bak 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 şu an bir sakin ol. Hafiften bir geriye yaslan. Dikkatli bir şekilde takip et burayı. A B E'nin açı ortayı. Şimdi çiziyorum bak, hafif de eğildim, farkındasındır. Şurada bir doğru parçası, ışın, özür dilerim. Işını çizdik mi? Şimdi açı ortayını yaptık mı bunun? O zaman bunun solu da yirmi, sağı da yirmi değil mi? O bir dursun. Bir de D B C'nin açı ortayını yapalım. D B C şu altta gördüğünüz D B C. Onun da bir açı ortayını şöyle çizdim mi? Bak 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 çizdim. Harika çizdim. Şurası on dört. Burası da on dört mü? Heh, derece işaretlerini de koyayım. Dolayısıyla da bana neyi soruyor? Bu iki açı ortayın. Yani benim çizdiğim bu iki açının arasında kalan şu tırtık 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 yaptığım yeri soruyor. O zaman oradaki açıları ben biliyorum. Hepsini toplarım. Kimler var orada? Bir tane yirmi var.
Bir tane yirmi iki var. Bir tane de on dört var. E, toplamayı sen biliyorsun canım. Hepsini yapıştır topla. yirmi iki, yirmi ve on dördü toplaştır. dört iki daha altı, iki iki dört, bir de elde, bir de elde değil. Orada bir tane bir var. elli altı derece çıktı. İşte iki açıortayın arasında elli altı derece varmış dedim ve o meşhur kurala, muz kuralına geçtim. Şimdi muz kuralı aslında M U Z kuralı ama onun öncesinde size açılarla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Yöndeş, iç ters, dış ters duymuşsunuzdur ya da duyacaksınız. Önemli açılarımız. Şimdi e, aralarda bazılarını vermeyebilirim. Yani mevzu burada yöndeşin ne demek, iç tersin ne demek olduğunu anlamanız. Benim için mevzu budur. Bunu anlıyorsan zaten diğerlerini bir türlü çözersin. Şimdi yöndeş demek aynı yöne bakan demektir. Bu arkadaş gibi, yani kanka gibi. Tamam. Ee, dolayısıyla aynı yöne bakacaklar. Kim bakıyor? Mesela A açısını aldım. A açısıyla kim aynı yöne bakıyor? Yani sağ üstte bakıyor. A E. Dolayısıyla A E açıları yöndeştir. Mesela atıyorum C ve H. C ve H açıları şöyle yapalım. C H yöndeştir. Dışarıya baksın mesela bir tane. Kim var? F ve B var değil mi? E, o zaman bunları da F B, Fenerbahçeliler şu an çıldırıyorlar. O hoca Fenerbahçe örnek verdi diye. <laughs> F B açıları birer yöndeş açılardır. Çünkü aynı yöne bakıyorlar. Bla bla bla. Bu böyle gider. Tamam, bunu böyle uzatmanın anlamı yok. Sen mevzuyu anladın. Aynı yöne bakan dedik artık. Diğerlerini de sen yorumlara yazacaksın. Melih Hocan, o Melih Hocan da bakacak, puanını verecek. on üstünden yedi, altı, on puan vermem. Biz şey e, hocalar vardır ya böyle illa bir şeyden kıracak. Yazıdan kırarız. Ne bileyim rakamı tam tamamlayamamışsındır. O yüzden kırarız. İşte kaşın gözünün üstünde kaş var derim. O yüzden kırarım filan. İlla ki bir puan kırarım ama. <laughs> Öyle bir hocayım filan dermişim. Öyle bir şey yok tabii ki de. Şimdi iç ters. İç ters demek hem içeride olacak ama aynı zamanda da birbirlerine ters olacaklar. Yani ters bakacaklar. Dolayısıyla da kimler var burada? D var bak mesela sola bakıyor. Bir de onun tersinde E var, o da sağa bakıyor. O zaman ben D E açılarına iç ters derim. Aynı kafayla, aynı mantıkla B ve H'de de yine ne derim? Tabii ki de iç ters derim. Bu nasıl belli olur biliyor musun? Bak sana şöyle kalın puntoyla göstereceğim. Ama önce bir sileyim. Şöyle bir Z kuralı da deriz biz buna. Bak kocamanlık bir Z çizdim. Gördün mü? Burada bak D açısı sola, E açısı sağa bakıyor. Hani o Z'nin içinde kalanlar bizim için iç ters oluyorlar. Bunu da sakın unutmayın. Dedim ve hemen geçtim dış terse. Dış ters içinde kime örnek verelim? Mesela mesela G açısı olsun. Şurada bak görüyorsun G açısı. Nereye bakıyor? Sola aşağıya bakıyor değil mi? O zaman sağa yukarıya bakanı alacaksın dış ters olarak. Aha da A'yı aldım. O zaman mesela G ve A açıları nedir benim için? Dışarıdalardır ve terslerdir. Ters yöne bakıyorlar. Ve özel olarak da sana bir şey söyleyeyim mi? Bu açıların hepsi birbirinin Aynısıdır. Tamam. Dolayısıyla da eşittir ve biz bunlara işte yöndeş, iç ters ya da dış ters açılara eşit açılarda deriz. Onu da dipnot olarak söylemiş olsun Melih Hocan sana. Bir de tabii bu işleri yapabilmemiz için çok önemli bir kuralımız var. O iki doğru birbirine paralel olmak zorunda. Tamam. K ve L doğruları paralel değilse ne yöndeşten, ne iç tersten, ne dış tersten bahsedemezsin. Tamam, ters düz olursun, haberin olsun. Şimdi geldim o meşhur, dur bakalım, e, sor bakalıma geçmiyoruz. O meşhur muz kuralına. Şimdi muz kuralı şunu söyler. Daha doğrusu M kuralından <laughs> bahsedelim, ne muzu. Muza taktık iyi mi? Ee, M kuralı şunu söyler. İçeriye bakanlar dışarıya bakanlara eşittir. Yani içeriye bakanların toplamı dışa bakanların toplamına eşittir gibi düşünebiliriz. Burada mesela bak A açısı nereye bakıyor? Aşağıya. B açısı nereye bakıyor? Aşağıya. C açısı nereye bakıyor? Yukarıya. O zaman A artı B eşittir C deriz bu M kuralı için. Peki. Ee, burada yalnız bir daha söylüyorum. Paralel olacak. Kenarlarınız, doğrularınız ya da doğru parçalarınız, ışınlarınız paralel olacak. Olmazsa bu kurallar tırt. Haberin olsun, hiçbir işe yaramaz. U kuralına bakalım. U kuralı çok kolaydır. Yine iki paralel doğru arasında kalan A ve B açılarının toplamı bu sefer yüz seksendir. Haberin olsun yine. Unutma, önemli bir kural. Ve Z kuralı az önce söyledim Melih Hocam sana. Z kuralı iç ters açılardır aslında, değil mi? Şu B ve C açısı birbirine eşittir dedim ve hadi sor bakalım yapalım. Şimdi buradan nasıl soracağız? Mesela gördüğün gibi bir e, yamuk yumuk şekil verilmiş. B A E D'ye paralel demiş ki demezse zaten biz o kuralları uygulayamayız. Soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Uzatacağız. Her zaman için yamuk bir şekil görüyorsanız siz tamamlayıverin canım. Her şeyi de devletten beklemeyelim. Peki o zaman orası yüz otuz beş. Bunun arkası şurası kaç olur? Hadi hemen onu sorayım. yüz seksene tamamlarız değil mi? Orası bir e, doğru açıdır. yüz seksenden yüz otuz beş çıkarırsam şurası beş. Burada yedi kaldı. Burası kırk beş mi çıktı? Aha da kırk beş derece. Ve ben ne görüyorum? Ben Melih Hocan olarak orada bir Melih Hoca'nın M'sini gördüm. Sen de gördün mü? Umarım görmüşsündür. Dolayısıyla da M harfini kabak gibi göresiniz diye böyle büyük büyük puntolarla çizdim. Dolayısıyla şu açının eşiti nedir? Bu ikisinin toplamıdır. Yani kırk beş ile yirmi beşi toplarsam ki yetmiş eder. İşte o da soru işareti olan yerdir. Dedim ve geçtim. Bir bomba soruyla olayı noktalayalım. Şimdicik bombayı attım üstünüze. Önce bir çözmeye çalışın bakalım, çözebilecek misiniz? Çözemezseniz biz zaten yine buradayız. Geldin geriye ve çözüme başlıyorum. Şimdi bak.
D bir D iki doğruları paraleldir. Zaten bunu söylemek zorunda. X kaçtır demiş. Şimdi burada o zaman hiçbir sayı yok değil mi? Hiçbir açı yok, bir şey yok. Buradan x'ler var. Denklem mi kuracağız, ne yapacağız diye bir kafanda sorular sorular. Nasıl çözeceğiz? Şimdi şu açı arkadaşımızla bu arkasındaki açı, ki biz bunlara ters açı deriz. Özel olarak göstermedim artık, hani bilirsiniz. Ters açı. Burası da üç x artı yirmidir. Hani makas açısı da deriz biz bunlara. Biz var ya, uf, biz bir e, grubuz böyle matematikçi amcalar. Bir gün oturduk, oteldeyiz, tamam mı? Otele çağırdılar bizi. Dediler ki matematikçi amcalar bir toplansın. Gittik biz de tabii, çay, börek, kahve. Bunları yer içerken konuşuyoruz. İşte dediler ki ne, ne diyelim bunun ismine, ne diyelim dediler. Ben dedim ki ters açı olsun. Tamam, böyle bir şey yok tabii ki de, devam ediyoruz. Şimdi ters açılar birbirinin aynısı, eşiti açılardır. Dolayısıyla da buradan yola çıkarak biz bir kuralı daha uygulayacağız. O da nedir? Buradaki U kuralı var. U kuralını gördün mü? Bak. Çok temiz. Paralel iki e, doğrunun arasında kalan açıların toplamı neydi? yüz seksendi. O zaman toplaştır. yedi x artı kırk ile üç x artı yirmiyi toplaştırdım. yüz seksene eşitleyeceğim. Burada tabii ki de yedi x, üç x, on x yapar. Eşittir diyorum, bu kırk ile yirmiyi altmış yapar biliyorsun. Eksi altmış olarak şutluyorum diğer tarafa. yüz seksenin yanına eksi altmış geçtiler. Yani yüz yirmi oldular. on tane x yüz yirmi ise bir tanesi nedir? At sıfırları on ikidir. Dedim ve bu dersin de sonuna geldim. Umarım verimli, keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek için ne yapıyorsunuz? Önce abone olmayı unutmuyorsunuz. Sonra da videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ki bir de ne var? Bizi bu dersi e, sınıf gruplarınıza da paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız seviniriz, mutlu oluruz. Tamam. Bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.